Ne diyormuş öğretmeni?
Bizimki de biliyormuş ama pek parmak kaldırmıyormuş.
<laughs> Olur mu öyle şey ya? Bilmiyordur ondan kaldırmıyordur. Bizim oğlan hem derste dinliyor hem de zehir gibi çalışkan. Değil mi oğlum?
Aynen babacığım.
Üniversitenin de neticesini bekliyoruz, eli kulağında. <laughs> Posta. Geldi. Geldi, ben okuyacağım. Dur, ben okuyacağım. Aslanım benim. Harvard.
Harvard mı?
Harvard ne ya?
Baba Harvard işte.
Gürcan nasıl Harvard ya? Böyle bir birikimimiz var, böyle bir hazırlığımız var. Nasıl okumak bu? Kardeşin kadar olamadın. 5 kere 8. Böyle ol işte. Nasıl okumak bu ya?
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
İnat yapıyorsun bize. Tansiyon. İnat yapıyorsun bize sen.
Kolay
Başınıza iyi şeyler gelebilir. Hazırlıklı olun. Biriktirin, doğru yerde değerlendirin. Mesela İşCep'te vadeli hesap. İşCep'i indirin, hesabınızı kolayca açın. Bugünden biriktirmeye başlayın. Birikimleriniz için doğru seçenekler İş Bankası'nda.
Ya geçmiş olsun, Harvard diyorlar.
Sağ ol dostlar, sağ olsun. Ben istemez miyim oğlum Harvard'larda okutayım? Birikimim yok.
Ya tamam baba, okey ya.
Okey deyip bana Harvard ağzıyla konuşma.